Ne istiyorsunuz lan? Yemek mi istiyorsunuz?
Ya karnları açmış başkanım. Gel. Ha. Ha. Allah aç bunlar aç.
Oo, aç olmayan hayvan yok ha.
Bunlar da aç.
Vallahi herkes aç.
Orhan gibi.
O oran gibi bizim. Ne yaptınız gençler? Kıbrıs mı?
Kıbrıs'tayız abi. Abi. Bir sürü gördük abi. Onları deniyoruz.
Hop. Alma ihtimali var.
Kefal olsa o taklalar atar havada.
İşte bunlara basarken bir levrek gelecek. Oo, nasıl olur biliyor musun? Yakalandı lan bunlar. Bir şeyler oldu orada ama.
Yakalandı yakalandı.
Çek onu da levreğe bırakma yaparsın.
Öyle yapalım abi. Tam yemlik geliyor.
Yemlik mi?
Evet.
Hop.
Tam yemlik.
Kefale bak. Kocaman kefal.
<laughs> Harbi levrek büyükmüş yalnız ha.
Ver kediye ver bak kediye.
Adam ne bağırıyor oğlum, ne bağırıyor? <laughs> Oh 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 oh. Oğlum nasıl yakalanmış bu hayvan?
Abi.
Neresinden yakalanmış bu?
Kulağında çok sakat yerde.
Kaldır kaldır kaldır.
Hoppa.
<laughs> Öyle bağırıyor ki ben dedim kiloluk çupra geldi.
Sabah abile abile geçti burada.
Evet arkadaşlar çok güzel kefal ha. Karaburun kefali.
Karaburun kafalı bunlar diyorsun.
Evet abi.
Mavrike mavrike.
Mavrukiye. Bak güzelliğe bak arkadaş.
İyi hadi devam devam hadi. Manzaraya bak manzaraya.
Ne manzarası?
Ey yavrum ben.
Sollu git, sollu. Biraz sollu.
Seni öldüreyim ben şöyle bir sağlı sağlı gideyim.
Ya başkanım biraz sollu gider misin? Arkadaşlar gideceğimiz koy burası. İzmir'den 79 kilometre fakat biz 4,5 saattir yoldayız.
Nasıl işleyip duruyorsun sen? Kadın gibi ama gibi orada dur işeyeceğim, burada dur işeyeceğim. Böyle iş mi olur arkadaş ya?
Abi sollu, sen önüne bak kamera.
Daha ben bir kere işemedim ha.
Sen kameraya bak.
Prostat mıyım lan ben acaba? Aha gidiyor araba vallahi.
<laughs>
Dur lan. Ocağımız söndü anasını buraya geleceğiz diye araba parçaladı. Şöyle bir yana şey.
Dur gidilir abi daha.
Daha oğlum kaç. Allah Allah. 3 metre fazla gideceksin ya. 3 metre fazla gideceksin, yorulun diyorum. Genç adamsınız ya.
Kaç metre gidecek?
3 metre gidecek biraz daha gitti. Batıracak arabayı. Traktöre vereceğiz 1000 lira para şimdi.
<laughs>
Oh oynaklara bak. Evet arkadaşlar bir selamünaleyküm diyelim. Şu anda İzmir'in en güzel koylarından birindeyiz. Gönsüz Koyu. Zaten drone'dan da görüyorsunuz. Muazzam bir yer. Kimse de yok şansımıza. Burada tek başımıza. Şimdi av yapacağız. Hedef balıklarımız çupra, karagöz. Her zaman gibi mercan.
Yalnız tabii biraz üşüdük. Bella şu ceketleri getir artık.
Donduk abi, donduk.
Herhalde balık arkadaşlar saat 9 gibi yapar burada akşam ama yine de bir şansımızı deneyelim Özer'cim. O yüzden kuralım hemen.
Tam bir yıl önce burada deri
Bu yeni mi?
Yeni başkanım.
çupralar almıştık. O videoyu da izlersiniz. Recai bir linke koyar.
Bu videomuzda Türkan yok. Türkan tur yapıyor arkadaşlar. Yerine tabii yedek forvetimiz olarak Özer'i getirdik.
Abi
Gördüğünüz gibi ünlü.
Enerji tam.
kiralık.
Ve Bella Butik sponsorluğundayız. Ceketimiz yeni. Seninki de yeni mi lan?
Abi bana mont da getirdi. Bir de mont içine çok üşüyorum diye böyle kırmızı bir ceket getirdi Bülent abi.
Evet abi. Güzelmiş. Evet yalnız güzelmiş.
Güzel güzel canavar.
Evet beğendim.
Tamam neyse geyiği bırakalım.
Hadi kurulalım sörfler.
Arkadaşlar Bella Butik ürünlerini buradan alabilirsiniz, onu ben söyleyelim size.
Balık yapın.
Şimdi hemen hızlıca balımıza saldıralım. Kampımızı yapalım. Bugün güzel de yemekler var.
Aynen abi.
Hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım rastgele.
Hadi Bella hadi. Hemen oltanın atılması lazım lan. Orhan. Orhan. Vay be şuraya bak. Ortama bak. Kuş seslerine bak. Huzur huzur. Helal lan size.
Recai abi, bu meranın en güzel yanı ne?
He.
Evliyseniz telefon çekmiyor.
Balık olması mı? Ha telefon çekmiyor değil mi?
Evet abi, evliyseniz herkese tavsiye ediyorum, burada asla telefon çekmiyor.
O zaman mırmır çek ki dırdır çekmediğimizin de kanıtı olsun.
Aynen abi öyle.
<laughs> Tamam. <laughs> Oğlum millete kavga ettirme şimdi.
Balığa uğraşacağız, kavga yok, laf yok. Neden beni öpmeden gittin yok, kufa bıraktın.
Olsun sen gene de kaşınma da. Aynı fırçayı evde yersin bu sefer. Burada aldığın huzur da 2 dakikada gider.
Şunu atayım sörfçüleri.
Kefal miydi başka bir şey mi?
Abi bir şey daldı, balık kaçtı.
Allah Allah.
Şurada oldu.
Ah nerede orada açacak ya?
Deli galiba bunlar.
Yapacağım zaten abi.
Yapacağım mı? Sabah suyun aslında şey yapar.
Ya o sörfler beklerken yapacağım. Günün abi bakalım. Burada deneyeceğiz, iş yapacak mı?
Anam ona. Kaçmış mı kaçmış, kaçak var.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar iki tane ayrı merada denemiştik biliyorsunuz, geçen videolarımızda almıştık bu yemle balıklarımızı. Şimdi de Gönsüz koyundayız. Bir de burada deneyeceğiz. Bakalım burada da iş yapacak mı? Hep beraber göreceğiz. Yemi de almak istediğiniz zaman arkadaşlar açıklamaya yazıyorum, linkini atıyorum. Çok sayıyor çünkü nasıl alırız diye. Oradan alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nasıl yapıldığını da bak şu an gösteriyor.
Hemen göstereyim. Kafası kesinlikle iğnenin ucuna gelecek.
Yem şişi.
Çünkü kafası çok sert. İğneyi tutan yer abi burası. Burada bir çentik var bak, öyle sert çıkıyor buradan.
Ha, oraya mı saplıyorsun onu?
Evet abi. Bu şekilde yavaş yavaş, çok sıkmadan.
Sen daha önce denedin mi lan bu yemi?
Çok kullandım.
Vallahi mı?
Evet.
Ya o zaman bilen birinden duymak güzel olur.
Yem şişin arkasına iğneyi takacağız.
Evet.
Tam olarak şöyle. İğnenin ucu çıkacak bu abi.
Budur yani olay.
Helal Özer, aferin. Hadi gönder.
Aç abi en büyük gözü.
Görüyorsun değil mi mesafeyi Recai abi?
Gördüm 50 metre falan. Arkadaşlar huzura bakın ya. İnanılır gibi değil.
Evet belli aldım dedi ilk balığı. İlk balığı aldım dedi. Yok be ya ne güzel. İsparoz mu çekiyor? Ne yapıyorsun?
Başkanım isporası Allah bu ne?
Hop Hanos çekti. Sana Hanosçu demiş miydim ben?
Evet.
Lan buranın Hanos'u da çok kırmızıymış. Bu ne lan böyle?
Ya hakikaten bu ne başkanım ya?
Hanos koyu.
Çorba yapar bunu. Türkkan'a gönderirim.
Arkadaş aldın kamışı rezil ettin kanalı ya. İlk balık Hanos olur mu ya?
Vallahi bu ne ya?
Bari karagöz çekseydin.
Tamam onu da alırız başkanım.
İyi al hadi al.
Başkanım. Nereye gidiyorsun?
Odun aramaya ne yapıyorsun?
Başkanım burada odun ne iş var? Baksana Allah aşkına neredeyiz?
Ben hava güzel diye geldim. Buraya gelince havanın buz gibi olduğunu fark ettim.
<laughs>
Şurada bir tane ağaç vardı. Geçen geldiğimizde hatırlıyorum. Oradan bir kırabilirsin güzel kıralım.
Ağacı mı koparsın sen?
He. Evet zaten ki bunlar ıslığa benziyor zaten.
Islak mı?
Uçlarında baksana çiçek çiçek var.
Oraya gidemeyiz başkanım.
Şuradan gidelim.
Vallahi bu bak çiyan miyan her şey vardır orada. Yılan da çıkabilir.
Evet buradan gireceğiz. Evet burada çiyan olabilir. Böyle böyle bunları alacağız buradan.
Atsaydım <laughs> kafama. Bir tur daha tamam. Bak ne dedim sana? Bir tur daha atma kafama.
Al gördüğün gibi canavar gibi. Şurada var bir tane.
Oo şahane şahane.
Yok, en azından bak ya, atıştık, tutuşturmalık tahtayı topladık gördüğünüz gibi. Genç adamlar varken burada 80-85 yaşında adamlar tahta kırıyor. Lan böyle rezillik olur mu?
Evet. Bu nedir ya?
Dedik ki balık yakalarlar belki dedik. Ha öyle bakıyorlar bak.
Balık da yok.
Orhan'a bak, boş boş oltaya bakıyor bak. Orhan! Özel nereye gitti? Dağları tepeler keçi gibi tırmandı gene kayaların üstüne. Ne yapıyorsun lan kayaların üstünde? Kafaya taktı ya spinini alacağım diye. Ne oldu? Bana aldılar aldı. Sen almış olmuyorsun sen oltayı. Özer. Vallahi mı? Oğlum alacaksan al işte. Özer ne bekliyorsun? Balık mı gitsin? Tamam al al. Ver tasmayı, ver tasmayı.
Al lan al.
Hani yok bir şey.
Bebek peşine koşturuyoruz abi.
Su çok berrak ya. Levrek mevrek olmaz burada.
Bu gece kalamara deneyeceğiz abi.
Aynen kalamar falan çekersin.
Ötüyor işte.
Vuruşları yötmedi Ozi.
Başkanım bunun en ince noktası böyle dana ciğeri bu.
Dana ciğeri bu mu?
Şimdi buradan da sokuyorlar.
Bak o yağ çok önemli.
Bu yanlış başkanım. Bence buradan sokmak lazım.
Oradan sokman lazım. Ha, iyi.
Bence öyle. Ama buradan istersen buradan sokalım.
<laughs> Seni ya da sokalım ya. <laughs> Ama şey yap. Bir ciğer bir yağ, bir ciğer bir yer. Ha,
Tabii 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 tabii. Özel yapacağım şimdi.
Orhan sen de şey yap olmasa salataya gir brocum.
Aynen abi, ben de bir şeylere gireyim.
Salataya gir.
Bize girme de.
Ateşi de yakalım ince ince, hadi bakalım. Bir yemek yiyelim. Balık zaten 9'da falan başlar diye düşünüyoruz inşallah o da. <laughs> Böyle bir tahminimiz var mı? Hadi bakalım.
Bu avda balık tutamayacağımızı bildiğim için domat ekmek değil paraya kıydık. <laughs> Aç kalmayalım diye.
Tutarız tutarız tutarız, sıkıntı yok.
Aç kalmayalım diye.
Usta adamlar var baksana, Orhan var ya burada.
Ustam seslendi uzaktan. Al oğlum takım. Ne nasıl oldu o şarkı unuttuk bak.
Sen bir ambulans ara da telefon da çekmiyor. Alsın götürsün bana orada. <laughs> Vay arkadaş ya.
Nereye düştük abi?
Nerelere düştük biz ya? O da orada takılıyor, kendi çapında bir şeyler yapıyor. Ama üstünde olması lazım. Böyle vuruş mu var lan? Var ya götü var ya, yarım metre havaya kalktı kamışın ha. Vallahi çupraydı o ha Özer. Niye almadı ki?
Kamış kalktı. Kalkmasa alırdı.
Evet. Götü kalktı havaya kamışın. Kamışın bile götünü kaldırdınız be. <laughs> Yaptım başkan.
Üşüdüm başkan, yapıldı yapıldı.
Oo şişlerimiz.
Hepsi onlara bunları farklı bir şey yapacağım da o yüzden bırak.
Tamam, okey.
Daha neler yapacağım neler.
Yemeğe gelmedik yalnız, balığa geldik. Ne? Tamam, al balığı. Nasıl vuruş? Vallahi. Demek ki bugün arkadaşlar kamp videoları, yemek nasıl yapılır onlarla ilgili video çekeceğiz. Her zaman balık olmaz.
Evet, balık yok. <laughs>
Koydaysan özgürsün formatındayız. Üstünde çek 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 hop hop çek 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 çek. Çek. Dedim sana oğlum üstünde diye. Boşluğunu biraz alayım dedim, misine bir çektim. Ağırlık geldi. Hızlı çek. Ota mota girmesin.
Temiz abi de.
Yok mu şey?
Var da ne oldu belli değil.
Onu ben de anladım ne oldu belli değil de kafa atışlarından.
Çok iri bir balık olmayabilir.
Oğlum zaten yatmış hayvan.
Aynen.
Ben boşluktan anladım bir şey olduğunu. Belki mırmır falandır. Mercan olabilir. Gel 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 gel.
Sağa sağa gidiyor.
Nereye gidiyor oğlum hayvan?
Burada abi. Hop.
Hop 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 kaldır. Bu ne lan?
Bu ne be?
Trakonya olabilir ha, dur.
Oo, Dragonya abi. Dragonya, aman dikkat et ha.
Lokum mu trakonya mı?
Dragonya, Dragonya.
Oh yavrum ondan işte o hıyar boşluyor boşluyor.
Aman dikkat et.
Çok büyük yalnız ha.
Çok iri boy. Dragonya'nın büyüklüğüne bak.
Çok büyük trakonya.
Bizim Ege bölgesinde en zehirli balıklardan biridir. Bu balığı görürseniz sakın avuçlayarak temas etmeyin arkadaşlar.
Kaçın.
Pense yardımıyla ağzına iğneyi çıkarıp ve iğnenizi kesip tekrar suya salabilirsiniz. Aman şu görün, dikkat edin arkadaşlar.
Tamam tamam hadi hadi.
Rastgele. Biz uyaralım abi, böyle bir takipçimiz geldi dükkana.
Güzel bağlama çektim. Onu güzel şey yap, yeriz onu. Güzel lezzetli balık o iri. Ekosistemin güzel bir parçası. Hadi. Ne bekliyorsun arkadaş anlamadım ki. Şurada bir sessiz format çekelim dedik.
Seni bekliyorum seni.
İçine sıçtık. Oy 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 oy.
Böyle olur mu başkanım?
Alacak mı almadı mı? Alıyor mu alacak mı? Zilin hassasiyeti iyiymiş.
Aldı.
Aldı mı?
Aldı abi.
Emin misin? Üstünde mi?
Yes.
Hoppa üstünde mi? Üstünde üstünde çek.
Evet abi.
Çek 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 üstünde. Vay, gel ışık getir buraya. Gel gel var bir şey var bir şey. Çek çek çek. Ona ona öyle.
Oo.
Ova mercana bak. Manda gözler manda gözler.
İğneleri küçülttük aldık abi. Boyun abi.
Müthiş balık ha.
Şöyle göstereyim boyunu.
Arkadaşlar erkek mercan bu boylar çok az çıkar. Bundan 10 tane yakalasak yeter bize ya.
Yakalanmadan abi bu zillerin özelliği ötmüyor.
Ha? Ha yakalandığı zaman mı ötüyor?
Balık yakalandığında ötüyor.
Çok ilginçmiş.
Görüyor musun başkanım?
Evet. Benim ilgi alanım bu değil arkadaşlar. Benim ilgi alanım daha çok şuradaki gördüğünüz dana. Bak burada var.
Ne bir ekmek yersin başkanım.
Evet, öyle gözüküyor baba. Bunlar da fazlaymış ya. Taşa yetmeyecek. Bunları az yapmışsın, bunları çok yapmışsın.
Sana takipçiler laf söylüyor sonra.
Orhan nasıl dizildik? Bak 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 bak.
Anam anam anam.
Anam anam anam.
2, 4.
İyi.
Koy restoran, koy restoran.
İyi.
Acımızdan öldük ya. Şuradan bir ciğer atayım ağzıma olmasa. Orhancığım
At be abi ağzını.
Yanarsın.
atayım mı?
Yanarsın.
Hop.
Soğumuş ki.
Of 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 of. Buz gibi olmuş.
Oo müthiş.
Allah Recep abi. Ete geldin ete.
İşimiz Japonya'dan iyi, Japonya'dan. Hey yavrum benim hey.
Amerika'dan iyi.
Kim yaptı lan bunu böyle? Ve böyle senin işi mi bu?
Cacığı ben yaptırdım da adama dedim ki tabağa 2 avuç yoğurt koy dedim. Adam komple bocaladı.
Öyle mi Orhan?
İki avuç dedi, bir avuç yoğurt abi. Onun için full salata dolu.
Orhan.
Laf yedirmem abi kendime.
Arkadaşlar şuraya bak ya, rezalete bak ya.
Orhan.
Lan oğlum çalıştırıyoruz koca adamı, yalnız şuna bak Orhan, Orhan.
Of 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 of. O ne abi be?
Kaldır onları, kaldır.
Bunları kaldıralım.
İyi.
Ye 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 ye.
Anam anam anam. Acımdan vallahi öldüm.
Evet. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz söylemiştik videonun başında balık geç başlar diye. Şu anda bir iki vuruş var, bir tane trakoya geldi ama istediğimiz balıkları alamadık. Ama şimdi biz bir yemeğimizi yiyelim, ondan sonra full saldıracağız. Full.
Başkanım.
Öyle böyle değil. Şunu görüyor musun? Bak bak bak.
Of of of. Yapıştır abi.
Bir bella bir tık kolay yetişmiyor arkadaşlar.
İyi. Of of abi ne yaptın dur.
Oğlum size dana yoktu ya. Size tuzu hemen kaptı oradan bak.
Vallahi abi. İyi mi?
Ha? Kendi yapıyor.
Almış olabilir ama.
Almış mı?
Vallahi abi sert yolda.
Çek çek. İyi vurmuş zaten.
İyice dokunayım.
Hop. Var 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 çek. <laughs> Zil de uçtu.
Oo! Bak. Aynen.
<laughs> Zili gördün mü?
Vallahi abi karagöz kafasına benziyor.
Karagöz mü?
Olabilir.
E hadi gelsin bir karagöz ya.
Allah.
Çek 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 çek.
Gidiyor abi.
Oğlum sen onu nereye attın? Sağa atmışsın.
Abi sağa gitmiş, akıntı var.
Akıntım var.
Biraz sağa attım bunu da öbürünü solla atıyorum. Anlayamadım ama değişik balık.
Çek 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 çek.
Diyorum, diyorum, geliyor, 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 geliyor.
Var mı emin misin? Hiç bir şey göremiyorum kapıda.
Var abi, hissediyorum ince ince ama. Biraz da hop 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 of.
Oh, var şimdi bastı, şimdi bastı. Hadi bakalım.
Lider geldi.
<laughs> Hiçbir şey de görünmüyor.
Aynı göründü bu.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Vallahi gördüm.
Çek çek çek.
Hop.
Hoppa, bu ne oğlum?
Abi takıma ne olmuş?
Mercan, mercan. Mandagöz mercan.
Oo. Mercan mı bu abi?
Mandagöz mercan bu, mandagöz.
Evet abi.
Fazla büyümeyin cinsten.
Evet.
Ha. Dedim oğlum ben size.
Güzel bu.
Bak daha saat 8 olmadı. Bak tek tek gelmeye başladı.
O zaman bu balığı salalım abi o zaman.
Hadi Orhan, hadi Orhan.
Bunlar böyle oğlum. Boyları böyle bunun.
Ha böyle mi?
İstiyorsa sal da.
Yine salalım abi biz.
Ya sal sal. Sıkıntı yok.
Hop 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 abi çok hırçın ama görüyor musun?
Üzülme. Tamam gitsin hayvan, bırak hadi.
Şöyle arkadaşlar hemen gönderelim.
At at gitsin, at gitsin, at at.
Hop.
Heh. Ha, hadi babacığım.
Hemen.
Hadi babacığım. Düzelt oğlum o oltayı.
Abi hemen yemek yerken
Çupra mupra gelse var ya kopmasın ha. Vallahi papaz oluruz ha, söyleyeyim sana. Hayvan gelsin bak, yanımıza gelmeye korkuyor. Nereden gelmiş buralara bu hayvan?
Abi korkuyor da ısırmasın ben sonra.
<laughs> Isırma ısırmasın tamam.
<laughs> En yakın yerleşim yeri.
İnsandan daha masum bu, boş ver. Gel gel. Gel babacığım gel. Gel al ye.
Yarın levrek tutayım gitsin bir tane.
Ye babacığım ye.
Oh.
Aferin.
Vallahi ciğerleri dökülüyor başkanım.
Hayvan zaten zayıf kalmış baksana.
Bir de suyuna da gömdüm böyle ekmeği.
Ay, o sonra kalanları da veririz ona ya.
Tamam.
Ufak bir balık değil dedi Özer. Hemen geldik.
Biraz böyle poşetimsi geliyor abi.
Puslu bir ortam, dumanlı.
Ya burada bir bastı. Ha geliyor.
Bastıysa mığırı değildir o. Çek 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 çek.
Bir şey var ama.
Karagöz mü lan? Karagöz. Vay hocam.
Yutmuş.
Komple mi yutmuş?
Ondan poşet gibi geldi herhalde.
Ondan bağırıyor hayvan. Hayvan bağırıyor diyorum ya, zil bağırıyor. <laughs> Ondan bağırıyor hayvan diyorum ya. Ne oğlum ne oğlum?
Kalamar mı?
Anlamadım. Kalamar mı abi? Yo ahtapot.
Oh! Topot mu lan? Çek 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 çek.
Ahtapot, ahtapot.
Çek kal lan ahtapot çek.
Aha.
Tükürdü.
Giriyor, giriyor, giriyor. Dikkat et, giriyor.
<laughs> Gel lan buraya gel.
O ne be?
Ya ahtapot çıktı.
Ne işin var senin burada ya?
<laughs> Vay arkadaş.
Biraz daha büyüseymiş.
Abi bu nereden çıktı?
Ne bileyim.
Gerçi kayalık yer abi, normal.
Çöp geliyor çöp geliyor diye de ahtapotu mu çektin lan?
<laughs> Vallahi billahi.
Vay arkadaş.
Mera zengin abi ya.
Allah Allah.
Şimdi kurtarayım da salayım arkadaşı abi.
Değil mi? Küçükmüş.
Küçük küçük hemen salayım.
Lan senin ne işin var burada?
Çok güzel ahtapot yalnız ha.
Allah.
Büyüseymiş çok iyiymiş.
Vallahi güzelmiş.
O tam 6-7 kiloluk olanlardan.
Zaten o iğneden kurtar, ince ince denize gider zaten o.
Aynen.
Tamam tamam, halledeceğim hemen abi.
Güzel balık.
Hallet hallet, bir şey olmaz zaten ona. Evet arkadaşlar, çok değerli canlılardır bunlar.
Evet.
Bunları salalım. Bırak şöyle kıyıdan kendi kendine gider şu dalgaya bırak onu.
Hadi bakalım.
Beni çıldırdı.
Hadi lan.
Ahtapotu yakalayınca.
Abi bunun rengi bir tık farklı mı?
Benekli.
O stresten benekli olmuştur.
Olabilir. Buraya değil oğlum, oraya.
O şimdi ışığa doğru ışık kafasını karıştırdı onu. Oğlum mangala doğru gidiyorsun bak.
Abi şu mangala doğru götürelim mi şunu?
Mangala gidiyorsun, dikkat et kendine.
Bak ha, su orada.
Sürüklüyor onu baksana. Ama boğulacak orada.
Boğulacak. Abi duydun mu? Boğulacakmış ahtapot orada.
Çıkamıyor.
Boğuldu hayvan.
Ölecek şimdi susuzluktan.
Tamam, tutundu oraya, okey. Tamam, bir daha bak su üstüne çıkmaz artık o. Tamam. Güzel mi lan? Vallahi mı? Evet Özer aldım dedi. Hemen yanaşıyoruz. Saatleri geliyor demiştim sana Özer'cim. Çek çek çek, kapatıyor mu? Karagöz mü? Başka?
Yok.
Oo, gördüm balığı. Gördüm balığı.
İnce bir şey var abi.
Çek çek çek, var bir şey.
Oho manda göz geldi.
Mandagöz mü gene?
Oo güzel boy manda göz geldi abi.
Oo mercanlar.
Maşallah severiz.
Gelir gelir daha erken ya, saat daha 9. Hadi bakalım, hadi saat daha 9.
İki gözümün çiçeği karagöz.
Mandagöz bastı. Dedim ya sana mandagöz gelir diye. Orhan sen ne yaptın? Hadi dolunay gelmeden yakalayalım balıkları.
Bu arada harbiden boyu güzel ha.
Güzel canım, mandagöz için iyi. Ne yapıyorsunuz, bakışıyorsunuz ya, açmıyorsunuz. Başta bak korkuyorduk, şimdi güvenince nasıl geldi değil mi?
Oğlum.
Babacığım. Anam yerim seni yerim. Ne oluyor lan? Ay hadi al al. Bak mandagöz var ya, mandagöz çekelim en azından. Gel babacığım. Ha.
Bak bak ne kadar kibir alacak bak. Hop, aferin ama. Aferin benim kızıma.
Aç kalmış aç.
Aç ya, zayıflıktan belli zaten. Bunu tosun gibi besleriz biz.
Kemikleri çıkmış başkanım.
Falan takayım, işi bitireyim.
Ne oldu başkanım?
Şu kafalanmaları tak artık.
Oflayıp duruyorsun, ne oldu?
Balık gelmiyor, balık balık ya. Perişan olduk arkadaş ya.
Başkanım bak geldi.
Ampul geldi mi? Bir de diyorsunuz ki pil zayıfladı falan filan, ne yapacağız?
Ampul de geldi.
Al geldi işte ampulümüzü.
Ha, burada arkamızda işte. <laughs> Tepenin arkasında.
Şimdi gelecek o tepemize daha çok aydınlatacak bizi şimdi o.
Yani hepimiz aydınlanacağız mı, sana özel mi başkanım?
Biz zaten aydınlanın da siz artık aydınlanın biraz felsefi ve şey yönden.
Hangi yönden?
Fizik, kimya anlamında. <laughs> Kendinizi geliştirin artık diyebilirim.
IQ'su düşük insanlarlasın ya.
Vallahi IQ'm de benim de düştü. Yoksa cümle kuramıyoruz.
Ama bunu kesersen <laughs> ölüm gör.
<laughs> Kesmeyeyim hadi tamam.
<laughs> Tadı kesme.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani saldırıyoruz şu anda. Vuruş devamlı var ama mandagöz vuruşları. Ağzı da küçük, yemiyor da. <laughs> Yine de takılmıyor. Bekliyoruz bakalım inşallah. Saat şu anda 10. 11.30-12'ye kadar bekleriz. Sonra yatarız. Sabah suyuna saldırırız artık. Yapacak bir şey yok.
Ayaklar da böyle soğuk arkadaşlar.
Soğuk da var. Odun da yok.
Odun da yok. Ben varım ama
Titriyoruz. İt gibi titriyoruz. Bak şundan daha beteriz. Nerede o yatıyor orada.
şurada şurada yatıyor vallahi.
Ya.
Bu geçirmeli abi.
Ne yapıyorsun abi?
Vallahi helal helal. Aferin size. Çalışıyorum maşallah.
<laughs> Almış kameraya
<laughs>
Abi var ya.
gelmiş eline.
Abi Allah değişiksin ya.
Lan bari gelmişken ışığı da alıp gelseydin ya.
Siz ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Ne adamsın arkadaş.
Ne yapıyorsunuz siz burada bakayım?
Hop baba o.
Lan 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 olta olta.
Hangisi? Hangisi?
Olta bastı sağdaki.
Geliyor mu? Evet, güzel balık aldım dedi. Hemen yanaştık. Hemen yanaştık. Atıyor mu kafa?
2-3 kere kafa attı abi.
Sonra atmadı mı?
Şu an attı. İri değil. Hani porsiyon gibi.
Karagöz mü acaba?
Olabilir abi.
Abi karagözü özledik ya burada. Hop hop. Buna öyle yine mandagöz.
Manda göz.
<laughs> Yine mandagöz.
Şeye gelmiş.
Hırsıza vurmuş lan. Olaya bak arkadaş ya.
Yok. En alta gelmiş. Bak abi yukarıdaki de yeni yemimiz.
Hırsız işte. Bak ama aşağıdaki de yenimiz. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi mandagöz basmış. Demek ki daha değişik çupra yok.
Ama güzel boylar abi manda göze göre.
Boylar iyi.
Kıyıdan tekneden daha ufağa geliyor.
Mandagöz arkadaşlar. Aynen. Çek çek devam.
Başkanım gece gelirim yanına üşürsem. <laughs> Olur mu?
Gel git bunlar arasına gel. İki kişi yatacak onlar. Daha iyi olur.
<laughs> Yok başkanım.
Genç adam bunlar.
Bak, bak işte o yüzden gitmiyorum başkanım.
<laughs>
<laughs>
Doğru diyor evet.
Evet.
İnsanın ne işin var senin ya?
Ya ne işim var benim orada?
Abi ne yapıyorsunuz ya?
İyi be, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi abi.
Abi şunu kaldırın dedik şunu.
Balık vurmuyor.
Şu ay yüzünden olabilir.
Şu ayı da gösterdim.
Yıllardan beri takipçilere söylüyorum arkadaşlar. Dolunaylı havalarda böyle kıyılarda balık vuramayabiliyor.
Biri.
Hop hop.
Ama vuruyor gördüğünüz gibi.
Al abi.
<laughs> Evet evet.
Yoklayayım mı bir?
Nereye gidiyorsun? <laughs>
<laughs>
<laughs> Nereye bak şaşırdım.
Direkt kamerayı verdi.
Nereye çevireceğini şaşırdım bak ama yuva.
Abi bir an panik yaptım.
Aynen şu an saat 11.30 arkadaşlar, yatacağız. Sabah suyuna saldıracağız artık. Dolunay çıktı çünkü balık vurmayabilir. İnce ince vuruşlar ama alamadık. Bak hala. Hala vuruyor.
Oo güzel saldı yalnız ha.
Belki de almış olabilir ha. Neyse şu anda biz oraya bir bakalım.
<laughs>
<laughs> Eğer balık yoksa hepinize iyi geceler dileyelim. Sabah görüşeceğiz. Balık varsa da
Hadi bakalım abi.
Allah rahatlık
çekeriz zaten.
O zaman tatlı
versin.
Hadi bakalım.
rüyalar diyelim.
Evet.
Geliyor mu lan? Tam kapanış çekerken.
Vallahi billahi. Güzel basıyor yalnız ha.
Bizim büyük ışık nereye kayboldu ya? Nereye kaybettiniz oğlum ışığı ya?
Vallahi bilemiyorum abi şu anda onu. Ama balık geliyor.
Güzel mi?
Fena değil abi, anlayamadım ama.
Şu şeye baksana.
Karagöz olabilir. Hı?
Denize bak da. Şu denizi bir görelim.
Heh.
Karanlıktan bir şey göremiyoruz.
O gördüm.
O gördük balığı. Gel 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 gel. Ne o ne o ne o ne o? Bu ne oğlum öyle?
Hop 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 hop.
Lan karagözü bulduk sonunda.
Karagöz.
<laughs>
Yeah. <laughs> Evet abi. Karagöz tamam.
Oğlum şu büyük ışığı bulun ya. Bu nedir?
<laughs> Aynen abi, karagözümüz güzelmiş ama.
Karanlıkta kaldık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Karagöz geldi.
Evet gece tam kapanırken.
Tam kapanış yaptık anasını. Tam çekeceğiz dedik. İyi Oracığım hadi çıkart.
Ne abim? Rastgele.
Fazla balık yok. İstersen sal gitsin onu.
Alayım mı?
Sal sal gitsin. Günaydın Belle Bey.
Günaydın başkanım.
Ne yapıyorsun ya?
Balık arıyoruz.
Hava patlamış.
Ama patlak çok fena.
Hadi lan kalkın. Fingirdeşiyorlar çadırın içinde ya.
75 yaşındaki adam kalkıyor, 15 yaşındaki kalkamıyor başkanım.
Hiç.
75 yaşındaki adam saat 5'te geldi buraya. Uyuyamadı diye.
Saat 10'da patlayacak dedi. 7'de patladı hava.
Arkadaşlar yağınız yoksa abi tutsana tencereyi.
Tamam yeter.
Yağ yok diye sulu mu yapıyorsunuz yumurtayı şimdi?
Suda yapacağız abi.
Abi ne yapalım?
He?
Mecburen sudan.
Ne yapalım abi fakirlik.
Şu sigara çıkıyor ağzında sigarayı.
Gitmiyoruz Demir abiye, bari yağımızı suyumuzu alıyordu adam.
<laughs> Oğlum yağ var da hepsini harcamışlar akşam.
Abi suyun içinde.
Ciğere kurban ettiniz ya ciğere.
Evet.
Arkadaşlar gece ciğerimiz vardı. Bizim kavurma ciğerimiz.
Şiye dolu ciğeri bak. Lan ne yapıyorsun?
Kolye, ciğer, peynir her şeyi bırakmıştık.
Göbeğe bak.
Sabah bir baktım hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Bütün takipçiler tamam size diyecek ne kadar gerizekalı adamsınız diyecek.
Kolye bırakırsanız.
Kutunun içine kolye bırakılır diyecek şimdi.
Ama abi alanımız yok ki ağzını.
Niye bize gerizekalı muamele yaptınız şimdi takipçilerimize?
Çatal nerede çatal?
Orada abi 500 kere orada açayım.
Suda yumurta yapan insanlarız biz. Heh.
Yani lan olsun abi, ilkelliğe bak ya.
Fırtına çıktı.
Bizim mata bak mata. Mat nereye gitti?
Bir de ben böyle incecik geldim, donuyorum. Bülent abi ya. Isıt beni.
Bu şey başkanın da ama başkanım.
Benim değil. Benim olsa ona veremez.
Evet.
<laughs> Benim yapıyor arkadaşlar benim yalan diye.
Ben de
Aa.
Aslında alakası yok.
gece boyu full üşüdüm ya.
Adam Tarantino gibi, Tarantino bak bak Tarantino gibi yapıyor. Bak.
Vay abi, ne yapıyorsunuz?
Yeni kameraman yetiştiriyoruz bak. İyi hocam, sen ne yapıyorsun?
İyi vallahi abi.
Arkadaşlar şu anda açıkta acayip bir lodos fırtınası var. Ondan şöyle kuytuya geçtik. Hatta mat uçtu gitti.
Arka plana koyarız onu da.
Yakalayamadık da onu. Artık haftaya Yunanistan'dan alırlar. <laughs> Bir tane koyun dedik yetmez. İkinci koyunu da seçelim. Geçen hafta vardı ya bende beyaz.
Aa güzelmiş yalnız abi.
<laughs> Ona benzer bir modelmiş.
Yalnız gerçekten güzelmiş.
Beğendim evet.
Güle güle kullan brocum.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Bakayım.
Evet arkadaşlar şimdi bir geçiş zamanı. Çupra bekliyorduk bu kıyıdan. Karagöz zaten her zaman olan bir balıktı. Ama akşam çalışmadı balık. Niye çalışmadı biz de anlamadık. Sonra zaten dolunay çıkınca iyice boka sardı iş. Belki de bunların kabiliyetsizliğinden balık gelmedi. Onu da pek net olarak bilemiyoruz.
Zor abi ya.
<laughs> Belki de balık vardı. Biz yakalayamadık. O da olabilir. Ama gündüz de denedik. Vuruş yok. Yemleri hep çektik. Her zaman balık olacak diye de bir kaydı yok. Şu ortamın güzelliği bile balık avında yeterli arkadaşlar. Biliyorsunuz. Ciğerimizi yedik falan.
Aynen.
Abi güzel güzel kamp yaptık.
Yani kamp
Keyifliydi yani.
Yani keyifli bir av geçirdik ya.
çok keyifli. Yer de çok keyifli.
Keyif.
Muazzam bir yer.
Herkese tavsiye ederiz. Buraya gelin.
Aynen güzel bir yer yani. O yüzden izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bütün şeyleri, ekipmanları şuradaki numaralardan bulabilirsiniz. Öpüldünüz. Nereye kaçıyorsun lan? Git topla şeyleri.
Bülent abi bana ceket vereceğim mi abi?
Topla topla hadi gidelim.
Vereceğim tamam, Allah belanı vermesin.
Bak burayı kayıt alıyorum abi.
Gidelim, dondum dondum.
Arkadaşlar vereceğim dedi. Vermezse kanıyoruz bu abi.
Tamam vereceğim.
Ona göre.
Kapattık ya, hala çekiyorsun.
Hadi abim görüşürüz. Ama bir şey diyeyim, çok yakışıklısın ha.
Recai ne çektin sen ya?
Kız olsam ilk sana veririm <laughs> falan.
Tamam hadi tamam hadi.
Salla.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka. Balıktaysan özgürsün, balıktaysan. Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyor? Nereye gidiyor babacığım? Nereye gidiyor babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recai abi geliyor mu?
Çek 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 çek.